Bardak gibi kırılmamış. Köşe bucak dolaşmamış. Bardak gibi kırılmamış. Damadımız çok güzel. Gelinimiz çok güzel. Çatlatırız biz. Patlatırız biz. Haydi millet. Biraz ritimlerle coşuyoruz mu? Attır göbeğini bir sağdan bir soldan. Hadi bakalım, al sana son ritimlerden şimdi hazır. Haydi kızlar şimdi hit roman gelsin, hit roman. Haydi bakalım millet. Bizim kızımız var ya. Meri meri mor mor. Bizim kızımız var ya. Meri meri mor mor. Limon gibi sıkılmamış. Portakal gibi soyulmamış. Limon gibi sıkılmamış. Portakal gibi soyulmamış. Köşe bıçak dolaşmamış. Bardak gibi kırılmamış. Köşe bıçak dolaşmamış. Bardak gibi kırılmamış. Damadımız çok güzel. Gelinimiz çok güzel. Çatlatırız biz. Patlatırız biz.
DJ Yılmaz. DJ Yılmaz.
Bugün. Sen dedin ya kına olsun, düğün olsun, oynasın demedin mi be?
Ya sen beni ne zaman dinleyeceksin? Sen beni ne zaman dinleyeceksin?
Kınada olur.
Ne ama bu?
Ne zaman dinleyeceksin beni? Bunları benim inadıma yapıyorsun Solmaz. Beni ne zaman dinleyeceksin?
Hayır.
Ha ben sana sözümü ne zaman geçireceğim ya? Bir söylesene bir.
Ben şimdi inada bir şey yaptım mı burada?
Yapıyorsun işte Solmaz. Geliyoruz burada gene oynadın Solmaz. Arkada oynamayacağım diyorsun. Gene amortiden gene diyorsun oynayacağım ya. Ya yapma Solmaz. Olmuyor, anladın mı? Dayanamıyorum artık. Yeter daha, benim de bir sabrım var ya.
Ama Başak istedi, gelin istedi kına.
Abi kim isterse içsin ya burada.
Başak rica etti.
Her senin yapacak mısın sen burada Solmaz?
Hayır. Oynayarım.
İki tane seçenek sunuyor. Arkadaşı diyor ki ya sen ya ben diyor. Ya oyun ya ben. Üç tane seçimden bir tanesini yapacaksın Solmaz artık. Ya sen konuşma artık ya. Bıktım senden zaten ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Sizin tek sorununuz ben değilim.
Vallahi bile bıktım ya.
Bence sen ilk önce başka sorunları hallet.
Bu şekilde konuşma kıza. Kıza bu şekilde konuşma.
Anladın mı?
Bir.
Ben kimle nasıl konuşacağım?
Kıza bu şekilde konuşma. Bir ikincisi beni bu kadar kısıtlamaya hiçbir kimsenin hakkı yok.
Kimle nasıl konuşacağım?
Hiçbir kimse de böyle şartlar koşamaz bana. Gerçekten çok yoruldum, çok sıkıldım. Ama yeter.
Şimdi Seda abla bana akıl verir misin?
Cidden yeter.
Şimdi bana göre değil Seda abla ama her seferinde oynadı. Ben her seferinde dedim ki sabır dedim, bekleyeceğim biraz, belki düzelir. Ama hiç düzelmiyor ki Seda abla burada.
Nurullah yapacak. Sen benim dansımı kabul edeceksin.
Ben etmiyorum senin dansını mansını. Ya dans ya ben o zaman artık. Ve bu seçenek bugün koyulsun, anladın mı?
Nikah bas.
Ya sen karışma abi ya. Ya sana ne ya? Sen ne karışıyorsun? Sana ne?
Nurullah nikah bas, söz hakkın olsun.
Şunu çekseniz abi, biz burada konuşalım.
Bir saniye abi.
Sen ne konuşuyorsun abi?
Nikahını bas, söz hakkı. Kız dedi ki nikah basarsa söz hakkım var dedi.
Allah Allah.
Nerede nikah? Nişan bile yok. Hadi bakalım.
Seni var ya zaten hiç kayda bile almıyorum.
Yok abicim.
Solmaz. Artık kararını ver. Ben gerçekten yoruldum.
Ne yapalım şimdi?
Vallahi billahi yoruldum. Artık bak sakin kafayla.
Şimdi karar vermezsem ne olacak?
Şimdi karar vermezsen ben sana söyleyeyim Solmaz.
Bitireceksin mi gene? Heh.
Şart da koyabilirsin bana. Dersin ki şu hareketlerim var. Şunları düzeltene kadar göreyim, ondan sonra bırakırım. Bak şartın içinde bunu da koyuyorum sana. Ama seçenek yap Solmaz. Benim de artık bir sabrım var.
Ama bu benim doğamda var ya.
Senin doğanda var da Solmaz. Senin doğanda her gün burada oynamak diye bir şey yok Solmaz.
Her yerde, her gün.
Ben her çıktığımda burada çıkıyorsun oynuyorsun Solmaz. Bir güne de ki oynamayacağım de. De ki ben seni seviyorum de oynamayacağım de ya.
Ha Emrah bir şey söylüyor, mikrofonu var.
Sana bir şey söyleyeyim. Şimdi her gün oynuyor diyorsun da bugün her gün değil. Yarın benim nikahım var. Bugün oynamasını ben de istedim yani.
Ya Emrah seni gerçekten çok seviyorum. Biliyorsun Başak seni de çok seviyorum. Hatta sabahtan beri senin yanındayım. Bak geldiğimden beri senin yanındayım görüyorsun Emrah.
Evet.
Emin ol hani şu anı bile kıskanıyorum, öyle söyleyeyim sana.
Sağ oldu. Yani bugünkü oynamasında bir şey yok yani.
Bak bunu söyleyeyim sana.
Bunu biz de istedik.
Yani sizin için Emrah olamaz yani Emrah.
Yani mevzu siz değilsiniz.
Öyle bir şey söyleseydin bana gelirdim.
Mevzu başka bir şey.
Yani bir yerden bir şey getirdik gene oynardı. Ama benim sevdiğim insan çıkıp da milyonların karşısında oynuyor, benim içim yanıyor. Anladın mı Emrah?
Evet.
Düşünsene az önce aynı hareketleri Başak yapsa kabul eder misin Emrah?
Tabii ki de.
Bir şey söyleyeceğim.
Eder misin?
Tabii ki de sorun olur.
Anladın mı şimdi? Bir şey diyeceksin değil Solmaz. Anladın mı?
Bir şey diyeceğim. Hayır, bir şey diyeceğim.
İnsanlar herkes bunu bana soruyor artık.
Yeter artık.
Yoldan yürüyorum Seda abla bu.
Hayır.
Artık benim de bir sabrım var.
Ne diyorlar? Oynamasın.
Sen çok güzel oynuyorsun. Seni bu şekilde yapmasın. Biz üzülüyoruz. Ondan sonra ha ben mahallede düğünde oynamışım. Ha burada oynamışım. Hiçbir farkı da yok.
Mahallede aile arasında oynanılıyor. Farkında mısın?
Koca bir mahalle toplanıyor.
Burada seni tanımadım etmediğim insanlar izliyor. Anladın mı Solmaz?
Koca bir mahalle toplanıyor. Seda abi koca bir mahalle toplanmıyor mu? Toplanıyor mu? Toplanıyor herkes tanıdığın tanımadığın.
Tabii canım, koca bir mahalle, o gördüğün hiçbir şey değil.
Yok abla, seçenek bugün olsun, ben istiyorum artık. 3 tane seçenek bugün.
Bak benim canım.
Ya dersin ki ben Songül'le beraber bundan sonra arkadaşlığımı devam... Demiyorum bırakma. Hayır şimdi öyle bir şey yok Solmaz, artık yeter. Anladın?
Songül'le konuşmayayım.
Öyle. Songül'ü de koyuyorum içine. Ya burada dersin ki ben dans etmeye devam ederim ya da bana dersin ki paşam kendine iyi bak git dersin, anladın mı?
Songül'le konuşmayacağım öyle mi?
Kararını bile yapmadan giderim.
Songül'le görüşmeyin demiyor.
Songül'le konuşmayacağım öyle mi?
Öyle demiyor.
Yok yok öyle.
Öyle diyor.
Her şeye katmayacak, anladın mı?
Songül dün dedi ya hani, seçmek zorunda bırakma, ona takılmış o dünden beri, anladım ben.
Bugün bunu diyen yarın biz evlenince bu beni hiç kimseyle konuşturtmaz. Eve de kitler beni.
Görüştürmez diyorsun.
Öyle kitleme mitleme yok. Tamam konuş, benim muhabbetlerime girmesin, gene bunu kabul ediyorum.
Kapatırsın sen beni eve.
Girme. Hani ben bir yere mi gidiyorum Solmaz'la? Gelme.
Allah Allah.
Ne anladım ben bu işten?
Geliyor muyum ya, ben bunu anlamadım.
Nasıl ne anladın bu işten ya?
Gitmiyorum ki.
Bak iş mi ya? Bu ne işi bu ya?
Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim ama. Nurullah, Songül'ün ne suçu var? Solmaz çağırıyor ya.
Ya yok abla yok yok.
Hasbinallah ve nimel vekil.
Beni bile arıyor geleyim diye. Ben sana yalan söyler miyim Seda abla bu zamana kadar ya?
Öf yeter, sıkıldım ben senden ama
Öyle mi Murat?
Ben sana.
ya.
Murat gel buraya Murat.
Karıştırma beni. Karıştırma. Yeter.
Sakin ol Songül.
Hep zaten
Bıktım vallahi billahi ya.
Tamam. Üzülme tamam.
Songül.
Üzülme.
Ama bak Murat diyor ki Songül arıyor diyor.
Yeter. Nerede arıyorum ben seni ya? Bu kadar da iki yüzlü olma.
Abla ben sana hiç yalan söylemem bu zamana kadar. Söyledim mi abla?
Karıştırma.
Söylemem de.
Söylemezsin çocuğum.
Solmaz. Bir şey söyleyeyim mi? Buraya çıktığınız anda ben yokum. Karıştırmayın beni. Ne haliniz varsa görün. Bitti.
Sadece burası değil. Dışarıda da öyle. Dışarıda da. Bu giderken var ya içimde böyle bir sevinç, bir mutluluk.
Şimdi Seda abla.
<laughs> Senin mi?
İlk defa oldu valla. Böyle bak şartellerim yerine geldi böyle bak.
Mutluluk oldu içinde.
gülüyorsun günah ama şimdi dışarıda gidecek.
Bak işte Seda abla. Anladın? Bak. Sen böyle yaptıkça gelecek zaten.
Gel buraya gel Songül.
Gel.
Damarını biliyorsun, anladın mı? Damarını biliyorsun onu.
Songül yanıma gel anneciğim.
Mesela beni hiç bu kadar kızmıyorlar bana. Niye? Bu kadar karışmadığım için. Her şeyi dozunda ayarlıyorum.
Songül çok mu
Bırak sus, otur orada.
Sen karışma, bir git yerine bir otur.
Ben karışırım. Ben karışırım şu anda.
Sen karışma.
Sen bu işi sen bozuyorsun Songül.
Gelme arkamdan. Siz buraya çıktığınız anda karışmayacağım.
Baba gözlere bak, gözlere bak. Böyle yap, böyle yapıyor
Gelme.
Korkutuyorsun adamları.
resmen.
Gelme. Anladın mı?
Bak görüyor musun gözleri? Böyle yapıyor.
Gelme.
Gelme.
Ah, ne yapıyor? Yap bakayım.
Gelme.
Evet.
Olur mu?
Ya sen insanları gözleriyle zaten bitiriyorsun.
Yok canım. Öyle yapmaz o.
Ben...
Bu kızcağız bu baskıyı nasıl kaldırsın Solmaz ya?
Ellemeyin çocuğumu be. O çağırıyor. Solmaz çağırıyor onu.
Abla seçenek olsun bugün. Bak ben gerçekten yoruldum abla. Bak gerçekten yoruldum. Öyle sus falan. Susuyorum zaten görüyorsun. Hep susuyorum. Bugün yapılsın. Gelmiş yanına böyle yapıyor. Bak. Gelme. Bu ne ya? Böyle bir hareket mi var ya?
Öyle mi yaptın?
Hayır ya.
Bak.
Yapmadı canım.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bak benim annem de babam da var.
Bak şimdi Songül.
Nurullah yapma.
Ben de varım.
Bak. Bak benim annem üzülüyor.
Ben varım.
Dün beni aradı. Sen de yapma.
Valla benim annem de var. Üzülüyor benim halime artık size söyleyeyim yani. Kurban olurum ona.
Ya benim tek görevim ne biliyor musun?
O da artık bana üzülüyor yani.
Onun mutluluğunu istemek.
Ben sana söyleyeyim yani.
Hepsi bu. Gerçekten bak senin tarafını tuttuğum dönemler de oldu. Bu kadar yapma.
Kimse bu kızı istemeye gelmeyecek bizden Uğur. Bu çok huysuz görünüyor diye.
Vallahi öyle.
Senin yerin neresi biliyor musun? Ben sana bir söyleyeyim mi? Git Semra kaynanın yanına
İstemeyecekler gel.
İnsanın adı çıkacağını.
otur orada.
Evet.
Gidin oraya. Git orada otur.
Evet.
Sinirden.
Git orada otur. Senin bak senin burada ben sana söyleyeyim. Git oraya otur.
Nereye otursun?
Semra kaynanın yanına oturacak bundan sonra. Git oraya.
Aa sen demin hayret ettim Semra Hanım senden taraf çıktı.
Ya ben onun yani onları bile algılamıyorum. Niye algılamıyorum? Yanlış anlamayın. Yarın bir gün gene beni bozacaksın burada.
Ama ne olacak biliyor musunuz? Bak bir dakika bir şey söyleyeyim mi
Sırf bugün.
Suçlu olduğun zaman
ona?
Öyle deme.
evet.
Ne olacak biliyor musun?
Niye düzgün durayım
Ama
Doğruyu konuş.
ya?
Bak.
şimdi kızımızın sizin özelinize bu denli girmesi inanın böyle akıl alacak bir şey değil.
E sen de giriyorsun.
Efendim?
Sen de giriyorsun araya.
Ben de ilk defa Semra Hanım'a katılıyorum valla.
Ben hatalarınızı söylüyorum ama kızın hayatına yön vermiyorum.
Ne hatası? Benim onlara hatalarımı söyledim.
Semra abla doğruları söyler.
Lütfen noktalar ayrı.
Yön verdin ya, geçen yön verdin.
Doğru.
Söylemedin mi?
Hayatına yön veriyor kızın izlediğim kadarıyla ve sizin anlattığınız kadarıyla kendi kelimesinden algılıyorum.
Songül mü?
Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? İş için geliyor benimle, iş için geliyor benimle diyor. Ondan sonra da ben mahallede oynasam ne olur? Mahallede bu yaşta ben bile oynarım bir düğün olsa. Ama iş için kelimesi girince bu çocuk haklı kızım. Bitti.
<laughs>
Aa Perihan alkışladı.
Ben bir söz daha hakkı istiyorum. Ben bir söz daha. Nurullah.
Perihan.
Her şey sende bitiyorsa, eleştiri alıyorsan ya dans ya aşk. Kendi kararını kendin versene.
Aşk.
O zaman kendi kararını kendin ver.
Bitti.
Solmaz atmayacaksın. Kendin yapacaksın.
Kabul edeceksin.
Benden ne kadar kolay çıkıyor farkında mısın? Çünkü ben gerçekten bak Yusuf abi sen beni hala anlayamadın.
Seninki aşk ama karşıdaki dans. Sen de anlamıyorsun gülüm.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Buyur.
Ben ilk defa böyle bir duruma düştüm.
Ben biliyorum. Ben seni çok iyi biliyorum.
Ben ilk defa bir kıza karşı bir şeyler hissettim. Bak hayatım boyunca ilk defa. Ve peşini bıraksaydım bırakır giderdim zaten. Ama ki ne yaptım abi? Peşinden gittim. Dedim ki düzelir her şey. Ama her buraya çıktığımda ya üzülüyorum ya yapmadım bir şey.
Seviyorsun.
Ağladım burada ya. İnsan, ben annem bile benim gözyaşımı görmemişti bu zamana kadar.
İki tane şık var. İki tane şık. Ya aşk ya dans.
Ağladım.
Bak senin tercihin. Kızları atma.
Kız onu diyor.
Ben niye bu tercihi veriyorum abi?
O zaman sen çekileceksin.
Ben tercihi ben niye veriyorum?
Sevgini ya oynatamıyorsun.
Tercih o verecek. O verecek artık. Öyle bir şey yok.
Nurullah değil, Solmaz karar vermek durumunda.
Bir şey söyleyeceğim, dur. Beni böyle beğendi. Şimdi niye değişmemi istiyor?
Seni böyle beğenmedim Solmaz.
Solmaz. Sen de
Nasıl beğendi?
İlk geldiğin gün bana, ilk geldiğin gün sana şartı koydum.
hayır.
Dedim ki oynama. Hala da arkasındayım. Söylemedim mi abla? İlk geldiği günden beri.
Solmaz. Maalesef ki bu bizim erkeğimizin doğasında var. Öyle beğenip sonra değiştirmeye çalışmak. Maalesef. Var yani.
E bir yok.
Solmaz bir şey diyeceğim. Özür dilerim Seda Hanım. Talip olan sensin. Seven sensin. O değil. Ama aşık ettiren sensin. Ve diyorsun ki ben oynarım. Bu nasıl bir tercih? O zaman sen düşman lazım. Seviyorsan talip olan sensin. Diyeceksin ki Nurullah ben seni seviyorum. Ben dansı bırakıyorum diyeceksin. Ama seven sensin bak. İşi var ya öyle bir yaptın ki oğlana aşık ettirdin kendine ve geriye çekilen sensin. Ve yer fıstığını da ortaya atan sensin.
Ne mutlu bana.
Ben bunu anladım.
Solmaz.
Ya ben bundan pişman değilim. Ben hala söylüyorum. Keşke onu tanımasın demiyorum bak. Keşke onu sevmeseydim de demiyorum.
Yer fıstığı güzel bir şey ama.
Ben diyorum ki abi hani bir şeyler olsun artık düzelsin. Ama gerçekten yapmıyor. Zaten konumuz da bu.
Solmaz.
Değişmiyor. Hiç değişmedi.
Şimdi Nurullah istediğini de biliyor musun? Tek. Bak şimdi her gün geliyorsun buraya oynuyorsun ya. Bir kere de gel
Sana ne oldu?
Her gün nerede her günü?
de ki. Bir dakika bir dakika de ki bak.
3 gün oynuyorum o da canım istiyor diye.
De ki bir kere de bak Seda abla ben bugün aşkım için oynamıyorum de. Bitti.
Kime ne oldu? Murat'a mı?
Hı, sana ne oldu?
Sana ne oldu?
Sana ne oldu?
Sana ne oldu? Senin de içinde kaldı bazı şeyler herhalde.
Senin gibi gaynanalık yapmıyorum. Her şeyi atlamıyorum.
Tamam.
Atlamıyorum Nurullah.
Tamam en sonunda alacağım seni tamam.
Atlamıyorum. En sonunda talip zaten biliyorum ben.
Ha bak duydunuz mu ne dedi? Bir dakika.
Aa, o zaman güzel olur, bana bak susar.
Bak duydun mu ne dedi abla? En son ben seni alacağım.
Hı, sus.
Kim dedi?
Songül. Benim inadıma var ya sen ya ne yapacağını bilmiyorsun.
Şimdi orada dur.
Sen var ya.
Dur şimdi orada.
Sana inat uğruna asla kendimi ateşe atmam.
Ben dün ne dedim burada fark ettin mi Songül?
Asla.
Ben dedim ki benim dedim 7/24 görüştüğüm bir insan Murat abim.
Asla. Hı.
Kendisi benim için çok değerli.
Tamam.
Çok iyi bir insan.
Solmaz da benim için de çok değerli.
Ama ben buraya evlenmeye geldim. Ben buraya arkadaş çıkmış yok.
Tamam ben de evlenmeye geldim.
Bunlar boş işler. Ben sana söyleyeyim bak burada söyleyeyim boş işler. Ne dedim? Onu bile bırakırım dedim ona karşılık.
Hı hı.
Sen şimdi benim en yakın arkadaşıma ne demek istiyorsun farkında mısın?
Ne demek istiyorum? Hı.
Onun da işine gir gene benim bir şeyimi bulamazsın. Gene benim bir açımı bulamazsın. Sen var ya sen Semra
Niye
Amacım senin açığını,
kaynanayı geçtin.
senin açı?
amacım neden açığını bulmak olsun ki?
Senin açını yakalamak için niye Murat'la?
Ya bu var ya Seda abla ellem eder kullem eder.
Neden Murat'ı kullanayım?
Yok yok yok. Murat da Songül de öyle sizi basamak yapıp bir şeyler yapacak insanlar değiller.
Solmaz. Artık senin konuşmanı istiyorum. Artık ver bir şey söyle.
Ben Solmaz'ı da
Sen onu geçeceksin.
Ayrıca
Nurullah'ı da
Sen onu
olabilir.
basamak yapmam.
geçeceksin de Solmaz.
Sen onu
Yani
Asla yapmam.
geçeceksin.
neden olmaz? Her güzel bir durun kalk.
Songül, bir dakika arkadaşım. Sen onu geçeceksin, bana seçenek sunamazsınız.
Evet Solmaz.
Sunarım.
Hayır, bu şekilde bana seçenek...
Vallahi sunarım. Artık karar anı.
Kızı çok baskı altına aldınız.
Ben sana söyleyeyim.
Doğru söylüyor.
Ama Uğur abi konuş artık.
Bir dakika durun bir şey. Güzel bir şey söylüyor.
Çok baskı altına aldınız. Evet.
Şimdi Seda abla dün değil bir gün önce ikisi küska bunlar Nurullah aradı beni de. Solmaz da benim yanımdaydı.
Bana da aşağı in beraber bir çay kahve içelim dedi. Çiçeğiyle gelmiş. Doğru mu Solmaz? Ki ben de dedim ki Nurullah çok bana değer veriyor. Ben de arkadaşça. Ben gelmeyeceğim dedim. Hani ikiniz küssünüz. Ben gelirsem isterseniz konuşmazlar. Yine ufak tefek trip yaparlar dedim. Gidin baş başa konuşun dedim. Yüzü burada. Gittim Songül'e de dedim hatta biz hani ben gitmedim dedim. Baş başa gitsinler dertlerini hani çözsünler diye. İyi yapmışsın dedi. Bu da ben de gitmiyorum dedi. Hani bu konuda da üstüne fazla bence yüklenmeyelim
Gitmiyorum.
Gitme.
Nurullah.
Gerçekten gitmiyorum.
Gitme kız. Siz gidin baş başa konuşun hadi.
Ama sen Nurullah aradığında beni çağırmıyorsun. Beni istemiyorsun yanında. Sen de bir daha benim adımı burada anmıyorsun.
Çağırma.
Seda abla ben tamam buradan gene seni dinleyip
Bu kadar. Bak ilk
Bak gene başlayacağım
kalkacağım abla. Bir
defa bu kadar tepki
adımı ağzına al.
şey söyleyeceğim abla.
gösteriyorum.
Abla bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten istemiyorum.
Bak bugün de sizi dinleyip buradan kalkıp gideceğim konuşmaya Seda abla.
Mutlu olun ya, mutlu olun, bu kadar.
Ama bu dediğim seçenekler yarın verilsin abla. Verilsin yarın. Ya bir yola devam edilir ya da her şey biter Seda abla.
Peki buyurun çocuklar.
Her şey. Tamam abla.
Kızı gelme daha fazla.